Merhabalar arkadaşlar. Ee, C programlamaya giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sabitleri, input almayı ve matematiksel işlemleri göreceğiz. Hızlıca sabitlerin nasıl tanımlandığına bakalım. Bunun için iki yol var arkadaşlar. Birincisi define etiketi. Gördüğünüz gibi şurada include etiketi vardı. Şunun iki altına e, yine bir etiket yazıyorum. Define, büyük harflerle P yazdım. üç nokta on dört. Yazalım bunu. Ve şurada da printf yapalım. Yine e, çift tırnak, yüzde işareti, yine bir değişken alacağız. F koyuyorum. Virgül, I yani pi. Noktalı virgülümü koydum. Yazdırıyorum. Gördüğünüz üzere üç nokta on dördü yazdırdı. Bunun daha güzel gözükmesi için nokta iki koyuyorum. Sadece noktadan sonraki iki basamak yazılsın diye. Bir de const veri tipiyle sabit tanımlayabiliriz. Mesela şunu silelim. Şurada main fonksiyonunun içinde const float pi eşittir üç nokta on dört noktalı virgül dediğim zaman ve kaydettiğim zaman çalıştırdığımda yine üç nokta on dördü yazdırdığını görüyoruz. Şimdi de, e, kullanıcı ile etkileşimimizi, etkileşime geçmemize yarayan input alma olayına geçelim. Şunları siliyorum. Öncelikle kullanıcının girdiği sayıyı ekrana yazdıran bir uygulama yazalım. İlk başta kullanıcıdan alacağımız sayıyı tutacak değişkeni tanımlayalım. Int a. Bu kullanıcıdan alacağımız değişken, e, değeri bu değişken içinde tutacak. İki alt satıra geçiyorum. Sonra kullanıcı programı başlattığında önüne bir yazı gelsin ki yazıyı görünce sayıyı girsin. Bunun için de printf fonksiyonunu kullanıyorum. Ee, bir sayı giriniz yazalım. Şimdi tamam, buraya kadar bildiğimiz şeylerdi zaten. Şimdi de input alan fonksiyonumuzu yazalım. Scanf fonksiyonu yani. Burada da yine parantez, çift tırnak, nasıl bir şey alacağım? Integer alacağım. Yüzde D işareti, yine integer. Virgül koydum. Bu sefer A yerine A'nın adresi anlamına gelen şu işareti koyuyorum. Bu işareti koyduğumuzda A'nın adresi yani RAM'deki yeri anlamına geliyor. Yine noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Şimdi kullanıcı bir sayı girecek ve bu sayı A'ya tanımlanacak. Ben bir de bunu ekrana yazdırmak istiyorum. Bunun için de printf fonksiyonunu tekrardan kullanıyorum. Ee, buraya yine yüzde yazalım, şık olsun. Girdiğiniz sayı iki nokta üst üste yüzde D. Şuraya virgül koyuyorum. Sayımın yani değişkenin adı neydi? A idi. Noktalı virgülümü koyuyorum. Bakalım çalışıyor mu? Bir sayı giriniz diyor. Ben buraya on dördü giriyorum. Girdiğiniz sayı on dört çalışıyor. Başka bir sayı girelim. yirmi beşi girelim. Girdiğiniz sayı yirmi beş. Şimdi de matematiksel işlemlere bakalım. Bunun için şunları siliyorum. Int a eşittir yirmi bir olsun. Int b eşittir beş olsun. Int c eşittir de a artı b olsun diyelim. Sonrasında printf yüzde d'mizi koyalım. Şuraya da c diyelim. Burada öncelikle toplama işlemine bakıyoruz. A artı B'yi gördük. Çalıştırdığımızda yirmi bir artı beşten yirmi altı geldi. Çıkarma işlemi içinde artı yerine eksi koyuyorum. Gördüğünüz gibi yirmi bir eksi beşten on altı geldi. Çarpma işlemi içinde yıldız işaretimi koyuyorum ikisinin arasına. Bunda da yirmi bir çarpı beşten yüz beş geldi. Peki bölme işlemini koyarsam ne gelir? Gördüğünüz gibi dört geldi. Bu demek değildir ki yirmi bir bölü beş eşittir dört. Bu demektir ki tam sayı olduğu için dört yazdırdı. dört nokta iki gelecekti normalde ama dört yazdırdı. Bunu şeyde kullanabiliriz. Mesela yirmi birin içinde kaç tane beş var? Sorusunun cevabı budur. A bölü B yirmi bir bölü beş. yirmi birin içinde dört tane beş var. Peki yirmi birin beş ile bölümünden kalanını nasıl buluruz? Yüzde işareti koyarız. Bu da modülüs işlemidir. yirmi birin beş ile bölümünden kalan birdir. Peki ben istiyorum ki yirmi biri beşe böldüğümüzde tam olarak bana kalanı, e, pardon bölümü versin. dört nokta ikiyi versin. Bunun için de öncelikle bunu float'a çevirmemiz gerekiyor. Ve A veya B'den en az birinin ondalıklı yazılması gerekiyor ki, e, ondalıklı bölünsün. Bu yüzden atıyorum A'yı float'a çevirelim. Şurada C float'tı ya. Şurada da D'yi F yapalım. Yine kaydedelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dört nokta iki. Şık görünmesi amacıyla şuraya nokta bir koyuyorum. Cevap dört nokta iki. Bu derslikte bu kadar. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.